Güneş enerjisinin değerli sektör paydaşları, artık güneşin hiç batmayacağı günler yakında. Enerji dönüşümünü çok yoğun olarak yaşadığımız son zamanlarda biz GENSED olarak Güneş Enerjisi Sanayicisi ve İş Adamları Derneği olarak güneş enerjisini daha derinden destekliyor olmak için Solar ile Storage'i birleştirdik ve ender bir şekilde sektörümüzde bir dernek olarak bu fuarı sahiplendik. 31 Ağustos 2 Eylül tarihleri arasında yapılacak olan bu fuar sadece fuar değil, aynı zamanda konferanslarıyla ve PV Magazin'le birlikte organize etmiş olduğumuz bir forumla daha da kuvvetlendirildi. Bu forumda Türkiye'nin dört bir tarafından gelen yatırımcılar ve imalatçılarla solar teknolojisinin son güncel konularını konuşacağız, değerlendireceğiz. 2 günlük bir etkinlik olacak bu ekskluzif forum. Fuarla eş zamanlı bir şekilde yapılacak ve eş zamanlı olarak NX Mobility, E-Mobility fuarıyla da eş zamanlı yapıyoruz. Çünkü bu e-mobility, depolama ve solar artık tartışılmaz birbiriyle entegre ve sinerji yaratan dönüşümün en önemli paydaşları. Bu etkinliklere hepinizi bekliyoruz. Teşekkür ederim.